Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Kayseri'nin meşhur şebit yağlamasını yapacağız. İlk olarak yoğurma kabıma iki su bardağı ılık su ve bir tatlı kaşığı tuzumu koydum. Şimdi yoğurmaya başlayabiliriz. Kişi sayısına göre hamurunuzu artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi küçük bezeler alıyoruz. Bezelerim hazır arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bezelerim dinlenirken biz de iç harcını hazırlayabiliriz. Yaklaşık yedi yüz elli gram kadar kıymamı tencereme aldım arkadaşlar. Şimdi bunu bir güzel kavuracağım. Kıymamız kavururken biz de şebitlerimizi açabiliriz.
Şimdi şebitlerimi açıyorum arkadaşlar. Şebitlerimiz çok ince olmayacak. Çünkü kıymayı üzerine koyunca yırtılabilir arkadaşlar. Ben birkaç tane açıyorum. Ondan sonra pişiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yandan şebitlerimiz pişerken bir yandan da kıymamız pişiyor. Şimdi kıymamıza biraz yağ ekleyip soğanlarını da üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık üç adet büyük boy soğan doğradım.
Evet arkadaşlar, kıymamız ve soğanlarımız kavruluyor. Şimdi doğradığım iki adet domatesimi de üzerine ekliyorum. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı kadar salçam var. Salçamı da koydum içine. Şimdi baharatlarımı atıyorum. Pul, pul biber, karabiber ve tuzumu attım arkadaşlar. Şimdi üzerine bir bardak sıcak suyumu koyuyorum ve ağzını kapatacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir on on beş dakika pişecek arkadaşlar kıymamız iyice. Evet arkadaşlar, şebitlerimiz hazır. Kıymalı harcımız da hazır. Şimdi şebitlerimizi yağlayabiliriz.
Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.